Ev ahalisi yine tatlı krizine girince evde olan malzemelerle yapılabilecek en kolay, en pratik pastayı yaptım. Pasta kalıbı olarak da yirmi altı santim çapında kulpsuz tencere kullandım. Tencerenin dibine iki buzdolabı poşetini güzelce açarak serdim ki pastayı rahat ters çevirip bu tencere kalıbımdan çıkarabileyim. Bu bisküvi pastasının kreması, eski beynelminel adıyla ise muhallebisi bir tık daha yoğun olmalı ki bisküviye sürdüğümüzde akmasın. Tamamen evde kalan bisküvilerle yaptığım bu bisküvi pastasının bisküvi sıralaması kakaolu bisküviyle başlayıp sade bisküviyle bitti. Pastanın dış sıvamasını kakaolu krem şanti ile yaptım. Krem şantiye daha rahat şekil verebilmek için ise bir paket krem şantiyi yarım su bardağı soğuk süt ile açtım. Bu pratik bisküvi pastasının şeklini tam verebilmek için kalıp ile birlikte iki saat buzdolabında bekletilmesi şart. iki saat sonunda ise dış krema sıvamasını yaptığınız pastanız artık hazır. Bu fırınsız pratik pastanın dış süslemesi için ise artık bundan sonra işiniz tamamen hayal gücünüze kalıyor. Tarifin ayrıntıları yine videonun açıklama kısmında. Sağlık ve afiyetle kalın. Görüşmek üzere.